Evet, günaydınlar <clears throat> hobidaşlar. Bakalım bugün de nasibimiz var mı deneyelim dedik. Yola çıktık. Şimdi herkese rast gelsin. Aynen. E, evet dostlar, NATO'dayız. Hocamla beraberdik. E, böyle bir çinekop dönmüş sarı kanata. Jackson.
Abi en azından balık var yani.
Maketimizde Jackson atlet. Kırmızı kafa. Rast gelsin. Devam.
Tamam.
Evet. E, hocam da bugün siftah yaptı. Güzel. Güzel bir sarı kanat.
Evet.
Yine Jackson'la. Çok iyi.
Balık avcısı Halil İbrahim'e teşekkür ediyoruz.
Balık var aynen. Devam. <laughs> Devam ediyor.
Sağ olsun.
<laughs> Güzel.
Siftahını yaptırdı bize.
Evet hocam, rast gelsin, güzel.
Eyvallah.
Daim olsun.
Vallahi tam önümüzde aldı.
Devam, rast gelsin.
Eyvallah.
Evet hobidaşlar, herkese yine bir bayram gününden merhabalar. Ee, avı yine sonlandırdık. Ee, Mert hocamla birlikteydik. Bugün de Avbadim'de. Beraber bir güzel bir av yaptık. Tabi balık seyrekti. Çok girişler çıkışlar oldu. Ee, dipte de gezdi oldu. Ee, sahtelerimizi de zaten belirttim. Şöyle iki tane çinekop'tan sarı kanata döndü ama yani yine de güzel. En azından boş dönmedik.
Sabah aksiyonu oldu. Evet.
Evet, yani sabah aksiyon oldu. En azından nasibimizi aldık.
Bayram şekeri.
Bayram <laughs> şekerleri, evet. <laughs> Hocam eline sağlık.
Sağ ol abi, senin eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Ee, İnşallah avımız daim olsun. Rast gelsin.
Amin amin.
Herkese hayırlı bayramlar.
Herkese rast gelsin.
Herkese selamlar. Görüşmek dileğiyle.